Yıldız haritası dediğimiz olay ya da yıldızname dediğimiz hadise, e, biliyorsunuz astrolojide de bunun yeri geçiyor. İşte kişinin doğum haritası gibi konularla zamanımızdaki işte astrolojiyle uğraşan üstadlar, birçok e, kıymetli kişiler var. Benim de takip ettiğim kişiler var. Bizim Havas ilmi üzerindeki konuya bakış açımız ya da e, destek aldığımız nokta şöyle. Yıldız haritası dediğimiz zaman kişinin bilgilerini alıyoruz. Bilgi derken sadece anne adı, kendi adı ve doğum tarihi. Bu bilgiler ışığında bunun bir cifir üzerinden, yani rakamlar üzerinden bir e, matematiksel hesaplanması, hesaplandıktan sonra bulunduğumuz o bilgiler doğrultusunda bulunduğumuz günün, saatin hesaplamaları da yapıldıktan sonra kişinin yaşamındaki olumlu ya da olumsuz, müsbet, menfi durumları araştırılır, tespit edilir. Buna göre yaşam kalitesini düşüren olgu her ne ise bunun tedavi ya da çözüm metodunun uygulandığı bilimin adına yaş-, e, yıldız haritası denir.